O gün belki de benim bu hayattaki en mutlu günüm olacaktı. Ama hayatımın en kara günü olarak yazmak kısmetmiş sana o günü. Carlos'u, annemi.
Cevap versene Ferdi. Derya için yapmadın mı? Ceyhun'dan bir an önce kurtulsun diye yapmadın mı?
Ben Derya'yı seviyorum abi.
Sevme dedim sana! Aşk hata yaptırır dedim!
Ceyhun girmiş için içine.
Senin yüzünden yirmi yıldır orada çalışan insan hırsız yaftası yedi, işi bıraktı, memleketine döndü.
Biz sizin yaptığınızı düşünmüyoruz.
Biz ne yapacağız oğlum ya?
Var benim aklımda bir tane plan.
Ne yapayım lan ben sana? Gözüme görünme. Yürü lan bu evden.
O gün belki de benim bu hayattaki en mutlu günüm olacaktı. Ama hayatımın en kara günü olarak yazmak kısmetmiş sana o günü. Carlos'u, annemi.
Cevap versene Ferdi. Derya için yapmadın mı? Ceyhun'dan bir an önce kurtulsun diye yapmadın mı?
Ben Derya'yı seviyorum abi.
Sevme dedim sana! Aşk hata yaptırır dedim!
Ceyhun girmiş için içine.
Senin yüzünden yirmi yıldır orada çalışan insan hırsız yaftası yedi, işi bıraktı, memleketine döndü.
Biz sizin yaptığınızı düşünmüyoruz.
Biz ne